38 yıldır gönüllülük yolcusu. Hayatı sevgi güzelleştirir mottosu. Sevgi ve mutluluk üzerine tam 11 kitabı var. Üniversitelerde dersini bile veriyor.
Kimin hayatını güzelleştirebilmek için onun sırtını sıvazladın, takdir ettin, yolunu açtın?
Yakın zamanda sahne performanslarına başlayacak olan gönüllülük eğitmeni İnal Aydınoglu'yla Hepsi Bugün Oldu da gönüllülüğe açılan kapıyı aralıyoruz.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
İnal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Armağan Bey.
Gönüllülük eğitimi ne demek?
Gönüllülük eğitimi, insanlık eğitimi demek. Yani bir insanın gönlünü, sevgisini, bilgi, birikim ve deneyimlerini, maddi manevi olanaklarını hiçbir karşılık beklemeden başka insanlar için seferber etmesi, yola çıkması ve onların iyiliği için çalışması gönüllülüktür. Ve gönüllülüğün mutlaka öğrenilmesi gerekir. Çünkü sevgi hepimizin içinde var. Onu hizmete dönüştürebilmemiz gerekir.
İnal Bey, bu biraz da insanın içinden gelen bir şey değil mi?
Şimdi tabii ki içimizde, her insanın içinde sevgi vardır, şefkat vardır, merhamet vardır. Ama o sevgi, şefkat, merhamet bu günün karmaşası içinde, maddeye olan düşkünlük içinde, dünya işleri kargaşası içinde kalbimiz kapanıyor. Gönüllü olabilmek için gönül gözü kapandı derler ya, işte o gönül gözünün açılması gerekir.
Gönül gözü kapandı derler ya. Herkes gönüllü olmalı mı sizce?
İnsan olabilmek için başka insanları düşünmek gerekir. Allah bize verdiği hiçbir şeyi al bunun hepsi senin olsun, sen kullan diye vermez. Biz sahip olduğumuz her şeyle başka insanlara karşı borçluyuz. Bilge bir kişi diyor ki, düşününüz ki yaşamınızın tek amacı sizin mutluluğunuz, çoluğunuzun çocuğunuzun iyi geçinmesi ve sizin isteklerinizin gerçekleşmesi olsa, o zaman yaşam ne kadar zalim olurdu bilir misiniz?
Gönüllülük bazen bana hep şöyle geliyor. Boş zamanı olması lazım bir insanın gibi geliyor.
Gönüllülük boş zamanı olan insanların işi değil. Gönüllülük çok yoğun olan insanların işi. Hayatın içinde bulunan insanların işi. Eğer boş zamanı olan insanlar gönüllülük yaparsa, gerçek gönüllülük için yola çıkan insanları işgal eder. Oysa ki gönüllülük çok kısa zamanda çok iş yapmaktır. Çok kısa zamanda çok insana ulaşmaktır.
Siz mesela bir dernekle falan çalışıyor musunuz?
Ben bugüne kadar 10'a yakın vakıf kurdum. Gönüllü Hizmet Vakfı diye aile bir vakfımız var. Mesela bu cumartesi günü yaptığımız büyük bir kültür merkezi vardı. O kültür merkezi açıldı. Yılda 2 okul yapıyoruz. Başka hizmetler yapıyoruz. Ve ben günde en az 13-14 saat çalışıyorum. Üniversitelere gidip gönüllülük dersi veriyorum. Bir yüksek lisans programında gönüllülük uygulamaları anlatıyorum. 2 yüksek okula gidiyorum, gönüllülüğü anlatıyorum. YÖK, 4 yıldan beri üniversitelere gönüllülük, sosyal sorumluluk, toplumsal sorumluluk, sosyal girişimcilik gibi dersler konulmasını önerdi. Seçmeli dersler. Bu dersleri koyan üniversiteler beni arıyorlar. Yani gönüllülük üzerine 38 yıldan beri gönüllülük yapıyorum.
Gönüllülükle yardımseverlik aynı şey mi?
Gönüllülükle yardımseverlik temelde aynı şey. Ama yardımseverlik artık bu çağın insanının ihtiyaçlarını karşılamıyor. Çünkü yardım bir insandan başka bir insana yapılan bir şeydir. Oysa ki gönüllülük, gönüllülük organizasyonları yapmak demektir. Hizmet yapmak demektir. Çok basit bir hikayeyle insana balık verip karnını doyurmak değil, ona balık tutmasını öğretmektir. Hayat boyu doymasını sağlamaktır. O nedenle her insan gönlündeki sevgiyi mutlaka hizmete dönüştürmeli. Sevgi dilde kalırsa hiçbir şey ifade etmez.
İnal Bey, reklamlardan sonra devam edeceğiz. Hepsi bugün oldu, reklamlardan sonra devam edecek.